Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir kaşarlı patatesli ekmek yapacağım. Malzemelerim: bir tatlı kaşığı mayam, bir su bardağı unum, yarım çay bardağı sütüm, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz ekleyeceğim ve yapımına başlıyorum. Öncelikle yoğurma kabıma sıvı yağımı, sütümü ekliyorum ve mayamı ve tuzumu bir çay kaşığı kadar ve karıştırıyorum. Ve bir su bardağı unumu ekliyorum. Güzelce bir hamur yapacağız. Bu malzemelerim hamur içinde. Şimdi güzel bir hamur yapacağız. Bir su bardağı unumu ilave ettim ve karıştırmaya devam ediyorum. Güzelce bir hamur yapacağız. Evet arkadaşlar, unum az geldi. Yarım su bardağı daha un ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hamurum hazır. Bu şekilde yoğurdum. Toplamda 1,5 su bardağı un gitti. Şimdi üzerini kapatıyorum ve 20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimi haşladım. Şimdi benimki 3 adetti. Küçüklerdi. Siz büyük olunca 1 adet ekleyebilirsiniz. Şimdi patateslerimi ezeceğim. Evet arkadaşlar, patateslerimi ezdim bu şekilde güzelce. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz biber ekledim. Ve şimdi bir güzel karıştıracağım. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi bu şekilde. Şimdi hamurumuzu güzelce açacağız.
İncecik bir hamur açacağız. Evet arkadaşlar, hamurumu güzelce incecik açtım. Şimdi böyle bir kase kaşar peynirimi, rendelemiş olduğum kaşar peynirimi hamuruma böyle gezdiriyorum. Her yerine. Evet arkadaşlar, kaşar peynirimi güzelce serptim. Şimdi patatesimi ekledim. Haşlamış olduğum patatesimi güzelce spatula yardımıyla böyle düzenliyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimi de iyice düzenledim. Şimdi bu şekilde kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde kapattım. İyice ekmeğimizi oklavayla böyle düzenliyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde hazırladım ekmeğimi. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tavamı ocağa aldım. Altını yaktım ocağımı. Şimdi tavam ısındı. Çok az fırçayla sıvı yağ sürüyoruz. Çok az. Evet arkadaşlar, ekmeğimi tavama koydum. Güzelce iki tarafını da güzelce kızartıyoruz, pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeğimi çevirdim bu şekilde. Şimdi diğer kısmı böyle bu şekilde pişecek, güzelce kızaracak. Ve sunumda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iki tarafı da kızardı ekmeğim. Kaşarlı, patatesli ekmeğim bu şekilde. Evet arkadaşlar, ekmeğim bu şekilde pişti. İki tarafı da güzelce kızardı. Üçgen şeklinde kestim. Böyle yumuşacık, çıtır çıtır. Çok güzel oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.